Kanka, motoru çalıştırabilene bir tur attıracağım.
Ben çalıştırırım.
Bak, çalışıyordu, indir.
Ben çalıştırırım.
Sırayla.
Binmeme gerek var mı? Binmeden çalıştır.
İstediğin gibi. Motoru çalıştırabilene veriyorum.
Önce debriyaja basıyorsun. Freni çekiyorsun. Tamam mı? Bak bu ne biliyor musun? Bu ateşliyor. Bak şu an bastığın zaman marş veriyor. Dur.
Önce bir benzin var mı yok mu göstereyim sana.
Benzini var abi. Gel.
Göster abi.
Gel. Gel benzine bak.
Zaten çalış. Ayağı buradaydı ayağı.
Dur oğlum dur ya.
Ayağı buradaydı ya. Sen çalıştır. Sen
Dur oğlum bir dur ya.
Tamam bekle ben
Bir dakika o Bir daha bak.
Çalıştır abi. Sonra ben çalıştıracağım. Dur.
İmkanı yok. Ben çalıştıramıyorum. Bu da çalıştıramıyor.
Bu da çalıştıramıyor.
Motor kaldırıyor. İn, çalıştır.
Dur lan çalıştırdı dur. Dur babacığım. Bir eder misin?
Tamam ben çalıştırırım. Bir dakika. Motoru kaldırıyor kanka. O yüzden çalışıyor. Bak şimdi. Ayağıma takılıyor. Şimdi tekrar frene bastı. Yine çalışmıyor.